Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi çoklu kemerler, Dünya Ağır Siklet Boks Şampiyonu, yenilgisiz Ukraynalı süperstar Oleksandr Usyk'le ilgili haberimiz var. Oleksandr Usyk dün kendi YouTube kanalında bazı açıklamalarda bulundu. 1 saat 14 dakikalık uzun bir video. Ben videonun tamamını izlemedim. Ancak dünya genelinde Oleksandr Usyk'in burada yapmış olduğu açıklamaların haber değeri olan bazı önemli bölümleri haber yapıldı. Bu önemli bölümleri sizlere aktaracağım. Oleksandr Usyk çok uzun bir kariyer planlamıyor değerli arkadaşlar. 3 maç planlıyor Oleksandr Usyk. Bu detayları aktarıyorum. Ve aynı zamanda Oleksandr Usyk önümüzdeki yıl profesyonel futbol takımında ilk maçını oynayacak. Bu da boks dışında ama tabii ki atletizmle ilgili, sporla ilgili bir haber. Bu da enteresan bir karar Oleksandr Usyk'le ilgili. Tabii ki biliyorsunuz Oleksandr Usyk buraya Antalya Side'de bir otele gelmişti. Bir futbol takımıyla ilgili, profesyonel bir futbol takımıyla ilgili orada zaten idmanlar yapmıştı. Dolayısıyla önümüzdeki yıl ilk profesyonel futbol karşılaşmasını da yapacağını söyledi Oleksandr Usyk. Tabii ki rakip soruldu. Çünkü Oleksandr Usyk şu anda 3 maç planlıyor. Bu maçlardan ilki bizi de en çok ilgilendiren kim sorusu soruldu Oleksandr Usyk'e. Yani Deontay Wilder olabilir ama dedi tercihim Tyson Fury'dir dedi. Çünkü ben dedi hep zor olanı seçiyorum dedi. Hemen bende bir soru işareti oluştu. Yani Tyson Fury karşılaşmasının kendisi için daha zor olacağını da kendisi bu şekilde ifade etti. Değerli arkadaşlar, tabii Deontay Wilder'la ilgili de hani o da olabilir ama tercihim Tyson Fury dedi. Bu arada hemen araya yerleştirelim. Deontay Wilder da hemen bunun akabinde dün bir açıklamada bulundu. Ben dedi Oleksandr Usyk'e dedi güveniyorum. Oleksandr Usyk sözünün adamıdır dedi. Benimle maç yapacaktır o dedi. Çok saygı duyulası bir adam diye bu şekilde açıklamalarda bulundu. Hemen Malik Scott'tan da yine açıklamalar geldi biliyorsunuz. Deontay Wilder'ın antrenörü ve çok yakın dostu. Oleksandr Usyk'i dedi knockout edecek tek isim Deontay Wilder'dır dedi ağır siklette. Bu şekilde açıklamalarda bulundu. Dolayısıyla Tyson Fury ile ilgili yapmış olduğu açıklamalar, bunlar benim dikkatimi çekiyor. Tabii ki kolay bir şey olmayacak arkadaşlar. Yani ben bir şey söylediğim zaman ben eleştiriyorum.
Şimdi bir yerden bir yere giriyoruz. Lennox Lewis'in de diğer maçlara gelmeden önce bunu da bir araya sıkıştırıvereyim. Lennox Lewis de bununla ilgili bir açıklamada bulundu. Tyson Fury ve Oleksandr Usyk olası bir tartışmasız dünya ağır siklet şampiyonluğuyla ilgili. Dedi ki her zaman dedi belirli bir kural vardır dedi. İyi ve büyük adam iyi ve küçük adamı yener dedi. Lennox Lewis bu şekilde bir açıklamada bulundu. Ben dedi hani Tyson Fury'nin dedi 3 maçını yakından izledim dedi. Deontay Wilder'la biliyorsunuz ring kenarındaydı. O nedenle Tyson Fury'den etkilendiğini ve bir Tyson Fury hayranı olduğunu söyledi Lennox Lewis. Söyleyebilir yani genellikle İngiliz boksörler birbirlerini çok sevmezler ama Lennox Lewis'ten bu şekilde bir açıklama geldi. Tabii bu da hemen taraflı açıklamalar yapılıyor gibi bazı yorumlar da buna eklendi. Tabii ki daha önce de biliyorsunuz önemli isimler hep şunu söylediler. Büyük ve iyi adam küçük ve iyi adamı her zaman yenmiştir diye bu şekilde açıklamalar yapıldı. Tabii ikinci maç kim? Oleksandr Usyk'in hedefinde Canelo Alvarez'le yapacağı karşılaşma biliyorsunuz. Canelo Alvarez daha önce Oleksandr Usyk'le karşılaşma yapmak istediğini söylemişti. Ama Bivol maçından önce söylemişti bunu. Dolayısıyla Oleksandr Usyk de bununla ilgili Canelo ile maç yapmak istiyorum. Ya bu sonuçta dedi yani sadece para için yapılan böyle çok dedi delice bir karşılaşma diye ifadede bulundu. Neden olmasın dedi Oleksandr Usyk. Ve üçüncü maçı da kendi ülkesinde bir veda maçı şeklinde bir karşılaşma planlıyor Oleksandr Usyk. Dolayısıyla biz Oleksandr Usyk'i çok daha uzun bir süre burada görmeyeceğiz. Bu benim için sürpriz oldu mu? Pek de sürpriz olduğunu söyleyemem değerli arkadaşlar. Tabii ki bu süreç, bu 3 maç, hani son Ukrayna'da yapacağı maç muhtemelen belki böyle bir gösteri tarzında belki farklı bir maç olacak. Bununla ilgili çok detay yok. Tabii ki bu 3 maç, planlanan bu 3 maç acaba ne kadar süre içerisinde planlanacak? Bunları da bilemiyoruz değerli arkadaşlar. Tabii ben hemen şuraya bir kontra yapacağım şimdi. Canelo Alvarez'le Oleksandr Usyk karşılaşması. Bununla ilgili biliyorsunuz daha önce aklıma gelen ilk isim Haşim Rahman bir açıklamada bulunmuştu. Dedi ki Canelo Alvarez dedi Oleksandr Usyk'i geçebilir demişti. Çünkü zaten dedi Canelo Alvarez dedi yani ağır siklet boksörlerle dedi sparringler yapıyor. Dolayısıyla dedi hani ben onun geçeceğine inanıyorum diye böyle bir açıklamada bulunmuştu. Ancak Canelo Alvarez'in Dimitri Bivol'la yapmış olduğu tek taraflı karşılaşmada mağlup olması ve devamında Gennady Golovkin'le yapmış olduğu 3. karşılaşmada Canelo Alvarez'deki o zayıflık ve Canelo Alvarez'in orada göstermiş olduğu performans, tabi tırnak içinde elindeki sakatlığı da buraya ilave etmek istiyorum. Muhtemelen belki de bu sakatlıktı Canelo Alvarez'in Bu şekilde tutuklu olmasına. Dolayısıyla hayranlar bu karşılaşmaya çok böyle ilgi duymayacaklardır diye genel anlamda da haberler bu şekilde yapıldı. Çünkü Bivol karşılaşmasında önemli bir performans gösterseydi, ya bir knockout'la bir durdurma veya tek taraflı bir zafer kazanmış olsaydı, Gennady Golovkin karşısındaki 40 yaşında bu adam, Gennady Golovkin karşısında da önemli derecede bir durdurma veya tek taraflı, zaten tek taraflı kazandı da böyle bir durdurma olsaydı belki de Oleksandr Usyk'le yapacağı karşılaşma dikkat çekebilirdi. Ama tabii ki Canelo Alvarez'in Oleksandr Usyk'le maç yapmadan önce de Cruiserweight'te bazı isimlerle karşılaşması gerekir diye haberler yapıldı. Tamamen mismatch, yani çok böyle uygunsuz, geçersiz bir karşılaşma. Ama tabii ki bunu izlerler mi hayranlar? Sonuçta iki boksör çıkıyor. İkisi de bu sporun farklı sikletlerdeler ama bu spordaki süperstarlar dolayısıyla mutlaka ilgi çekecektir. Şimdi tabii konu Canelo'dan, Bivol'den açıldı, Golovkin'den açıldı. Dedim ya, bu aralar sıklıkla paylaşımda bulunamadık. Bugün de kendimi çok iyi hissediyorum. PPV rakamları konuşuldu. Canelo Alvarez'le Gennady Golovkin karşılaşmasıyla ilgili 575 bin ile 600 bin arası satış yapılmış sadece Birleşik Devletler'de değerli arkadaşlar. Dolayısıyla dünya genelinde DAZN'un yapmış olduğu resmi açıklama bu. Dünya genelinde de 1.06 milyon PPV satmış Canelo Alvarez'le Gennady Golovkin'in 3. karşılaşmaları. Tabii ki DAZN buna bir zafer olaraktan bakıyor. Ama genel anlamda yorumlara baktığınız zaman Eddie Hearn çok üzgün. Yani DAZN açıklamalarında işte Amerika'daki işte ikinci en büyük maçı yaptık. İşte dünya genelinde çok önemli zirvelere geldik gibi açıklamalarda bulunuyor ama bu rakamlar son derece zayıf rakamlar ki biliyorsunuz Bivol'le Canelo karşılaşması 800 bin PPV sattı. Yani bunlar önemli rakamlar. Yani bu sadece Amerika ile ilgili konuşuyoruz. 800 bin PPV sattı. Dolayısıyla Canelo ile Golovkin karşılaşmasının neredeyse iki katını sattı Canelo ve Bivol karşılaşması. Dolayısıyla arkadaşlar yani insanlar izlemiyorlar bunu. Yani biliyorsunuz şimdi PPV'lere gelince 4.3 milyondu Floyd Mayweather'la Conor McGregor karşılaşmasındaki satılan PPV. Ve aklıma gelmişken söyleyeyim, Mike Tyson'la Roy Jones Jr. karşılaşması ki gösteri maçıydı, 1.6 milyondu. Ve büyük bir rakam bekliyorlardı DAZN o karşılaşmadan ama maalesef hüsrana uğradı. Tabii ki bir de PPV yani öde izle, ekstradan para ödediler. Arkadaşlar yani şimdi biz Türkiye'de 16 lira mı ödüyoruz? Ben bilmiyorum ne kadar ödüyoruz DAZN'a. 16 lira civarında ödüyoruz. Şimdi Amerika'da 9 dolar. Şimdi PPV olduğu zaman insanlar buna öyle tahmin ediyorum Amerika'da 85 dolar ödediler. Yani bu çok yüksek bir rakam. Tabii bu arada hemen şunu da ilave edelim. Bunlar da çok enteresan şeylerdir. Aslında bizde de bu tür uygulamaların olması gerekir diye düşünüyorum ben. 680 adet sinema salonunda bu karşılaşma gösterildi Amerika Birleşik Devletleri'nde. Bu da enteresan bir haber. Bunu da eklemiş olalım. Dolayısıyla Oleksandr Usyk'i çok uzun bir süre burada göremeyeceğiz. Önümüzdeki yıl profesyonel futbol liginde oynayacak, top koşturacak Oleksandr Usyk. Daha sonra da hedefinde Tyson Fury ve Deontay Wilder var ama tercihim, ben dedi zor olanları seviyorum, tercihim dedi Tyson Fury diye bu şekilde açıklamalarda bulundu. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle tekrardan esen kalın.